Herkese merhabalar. Buyurun bugün beraber muzlu kek yapalım. Muzlu kek yapmayı öncelikle 3 tane hafif böyle yumuşamış olması tercihimiz muzu güzelce çatalla ezerek ya da blenderla parçalayarak başlayalım. Ardından 3 yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Mikserle iyice böyle köpük köpük olana kadar çırpalım. Ve bu çırpma işleminde yarım çay bardağı kadar da mutlaka sıcak suyumuzu azar azar ilave edelim ki böyle yumurtalarımız ve şekerimiz tamamen çözülsün. Hatta yarım su bardağı da olabilir. Bunları güzelce karıştırıp iyice çırptıktan sonra diğer malzemelerimiz olan muzumuzu ekliyoruz. Ana malzememiz olan 3 tane muzu ezip iyice püre haline getirdik. İsteyen tamamen pürüzsüz yapabilir ama ben çok pürüzsüz yapmak istemedim. Bunu da karışım alıp mikserle güzelce çırpıyoruz. Ardından da kenarda duran gördüğünüz gibi yarım su bardağı zeytinyağımız var. Ve 1 su bardağı da sütümüz var. Onları da karışıma dahil ediyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Şimdi unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü bu bir kek olacak. Çok koyu kıvamlı olmasını istemiyorum. 2 su bardağı kadar un koydum ve 2 paket kabartma tozu koyuyorum. Çünkü havuçlu kek gibi, muzlu kek gibi keklerde meyveler malzemeyi ağırlaştırdığı için kabarmasında zorluk yaşarız. O yüzden en az 2 paket kullanmayı tercih ediyorum ben. İçine de bunu bu saatten sonra kesinlikle artık miksere ihtiyacımız yok. Şöyle güzel bir çırpıcıyla bunu karıştırıyoruz. Tercihinize göre içine güzelce damla çikolata, parça çikolata da ekleyebilirsiniz. Eklemeseniz de hiç sorun değil. Lezzet katmak açısından farklı bir alternatif oluyor. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Fırınımızı 170 derecede güzelce ısıttık ve kek kalıbımızı iyice her tarafına gelecek şekilde margarinle de olabilir. Benim gibi sprey yağla da yağlayabilirsiniz. Sprey yağla yağladıktan sonra içine ben birazcık da un döküyorum. Her tarafını güzelce una buluyorum. Böylelikle böylesi ağır keklerin yapışmasının önüne geçmiş oluyoruz. Evet, kalıbı aldım. Kalıbı şöyle bir iki kere tezgaha vuruyorum ki içindeki hava kabarcıkları çıksın. Ve önceden ısıttığım 170 derece fırında güzelce pişene kadar bu harika keki pişirdim. Efendim mutlaka deneyin. Çok farklı bir alternatif. İçi yumuşacık, ıslak ıslak bir kek oldu. Çok güzel. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.